Çikolata.
Kimin o?
Senin?
Niye?
Sana öyle. Yemez misin?
Fazla çikolatayla aram yok benim ama.
Bir şey yok ya içinde. Yani çikolata normal. Yani harbi diyorum. Eyvallah, kendine iyi bak.
Yok, satmıyorum, size vermek istedim sadece.
Vermek istedim.
Evet.
Peki. Alayım.
Tamam.
Pardon, hey. Çikolata.
Teşekkür ederim.
Yemez misin?
Benim gluten alerjim var.
Efendim?
Benim gluten alerjim var.
Gluten yok sanırım bunun içerisinde ya.
Gofret, unlu şeyler yiyemiyorum.
Var mı? Hadi ya. Almazsın değil mi? Doğru, yiyemezsin.
Teşekkür
O zaman tamam. Rica ederim.
Veriyorum sadece öyle. Rica ederim.
Çek bunu da çek.
Eyvallah, sağ ol. Rica ederim. Ha, merhaba.
Pardon. Satmıyorum. Cidden satmıyorum. Almaz mısın çiçek ya, normal. Siz? Rica ederim. Kendinize iyi bakın.
Şöyle vereyim size. Yok, satmıyorum. Sadece vermek istediğim için. Gerçekten.
Başkası şimdi soğumasın.
Peki, tamam. İyi akşamlar.
Çikolata öylesine, hiç nedeni yok yani. Yersiniz değil mi? Hani atmazsınız. Rica ederim, kendinize iyi bakın.
Selam. Çiçek vermek istiyorum ama.
Teşekkür ederim. Neden?
Öyle.
Nedeni yok öyle. Öylesine yersiniz diye, ne bileyim.
Ha, teşekkür ederim.
Rica ederim, siz. Yemez misiniz? Sana vereyim mi bir tane?
Kampanya falan bir şey mi?
Yo. O zaman yemeyecek değil mi?
Tamam, en iyisi bunu da teşekkür ederim.
<laughs> Tamam, rica ederim ha. Ha ne, almayacağım mı? Niye ki?
Yok, sevmiyorum.
Sevmiyorsun, tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çiçek. Hey pardon. Satmıyorum. Duyuyor musunuz? Yok, para almayacağım. Satmıyorum. Sadece vereceğim. Pardon. Pardon. Duymuyor musunuz? Evet. Biz sosyal deney çekiyoruz da. Kamera oradaydı.
But I don't understand.
You don't understand Turkish, right? Ha.